Anne adaylarının bir kısmı hamilelik başladıktan sonra böyle bir uyku haline girerler. Böyle sürekli olarak uykuları gelir, sersemlik hissederler, yorgunluk hissederler. Bu neden oluyor? İşte bu hamilelik öncesi dönemde vücudun yorgunluğu ve de beynin yorgunluğu sayesinde ortaya çıkan değişikliklerin, olumsuz değişikliklerin ilk 3 aylık dönemde hemen hızlı bir şekilde telafi edilmesine yönelik oluyor. Beyin biyokimyası eğer çok aşırı ruhsal strese bağlı o biyokimyasal maddeler boşalmışsa o zaman onların bir an önce dolması lazım o maddelerin. Eğer vücut yorgunsa bir an önce toparlanması lazım. Nörotransmitter dediğimiz beyindeki o maddeler ve nasıl toparlanacak, nasıl artacak ve vücudun yorgunluğu, kas yorgunluğu nasıl geçecek? Tabii ki uyuyarak. Uyumak için ise ne olması gerekecek? Uyku gelmesi gerekecek. İşte sersemlik, baş dönmesi, halsizlik, bunların hepsi insanı, anne adayını ne yapıyor? Zorla uyumaya teşvik ediyor. Bu bir anormallik değil, bilakis vücudun daha sonraki temposunu, yani 3. aydan sonraki temposunu oluşturabilmesi için bir ön koşul aslında. Şunu söyleyebiliriz belki de, vücudunuza ve beyninize ne kadar borçlu olarak hamile kalmışsanız ilk 3 ayda uyuma ve uyumaya zorlanma daha doğrusu olasılığınız da o kadar fazla demektir. Buna direnmenin, işte bunun altında bir vitamin eksikliği aramanın, bunun altında bir kansızlık aramanın, ki onlar testler yapılıyor zaten. Varsa ekstra verilir ama hiçbir kansızlık olmasa dahi, hiçbir vitamin eksikliği olmasa dahi bunun altında işte dediğim gibi neden aramanın hiçbir anlamı yok. Uyumak lazım.